Arkadaşlar merhaba, Kripto Çalışan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere WhiteBit borsasının yeni çıkarmış olduğu çark çevirerek para kazan kampanyasını paylaşacağım. Arkadaşlar bana toplamda bir kerelik bir hak verdi ve ben bunu çarkı çevirdikten sonra dokuz x Ripple çıktı arkadaşlar. Bu da yüz on dört T L'ye tekabül ediyor. Haberiniz olsun. Ödüller de on dokuz Temmuz'da hesabıma yatacak arkadaşlar. Yattığı zaman da Telegram kanalımdan duyururum. O yüzden Telegram kanalına ve grubuna katılmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi buradan hem eski WhiteBit kullanıcıları hem yeni WhiteBit kullanıcıları yararlanabiliyor. Bir kerelik bir hakkınız oluyor. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar ben WhiteBit referans linkimi bu videonun açıklamalar kısmına, yorumlar kısmına bırakacağım. Oradan linke tıklayarak kayıt oluyorsunuz. Burada bu sayfaya atıyor sizi. Burada e-posta adresinizi giriyorsunuz. Şifrenizi giriyorsunuz. Buradaki küçük harf büyük harfe dikkat edin. Bunlar içermeli diyor. Ondan sonra arkadaşlar davet kodum var bakın. Burada davet kodumu aşağıda bırakacağım. Onu girmeyi unutmayın. Girdikten sonra buradaki iki kutucuğu da işaretliyorsunuz. Sonra devam et diyorsunuz. Devam ettikten sonra arkadaşlar kayıt olmuş oluyorsunuz. Giriş yap kısmına tıkladıktan sonra artık WhiteBit'e giriş yapıyorsunuz. Ve sağ e, üst köşeden de arkadaşlar e, size K C yaptıracak. Orada K C'yi yönlendirecek size. Yani kimlik doğrulama. E, her borsada olduğu gibi kimliğinizi doğruluyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra e, sizlere bir tane hak veriyor. Arkadaşlar buraya e, ben aşağı referans linkini e, oraya da bırakırım bu e, linki. Buraya arkadaşlar tıklıyorsunuz. E, kayıt olduktan sonra WhiteBit'e K C'nizi de yaptınız, tıkladınız. E, bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Kampanya beş Temmuz'da on üç Temmuz arasında. E, yani şu ana kadar, ya bugünden itibaren altı gününüz var, haberiniz olsun. Ee, burada arkadaşlar çıkacak ödüller yüz T L, yüz elli T L, iki yüz T L, iki işlem indirim kuponu, bir aylık V I P statü, WhiteBit ürünleri, K C için otuz T L, e, sıfır nokta sıfır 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 üç yani otuz bin Satoshi diyor. E, dokuz X Ripple, elli Dogecoin ve sıfır nokta sıfır sıfır üç Ethereum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada arkadaşlar tek yapmanız gereken buradaki linke tıklıyorsunuz, katıla basıyorsunuz. Sonra bakın burada çark geldi. Burada spin'e tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, spin'e tıkladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki yüz T L geldi. iki yüz T L geldi arkadaşlar. Burada diyor ki borsadaki kullanıcı adınızı girin ve ödülü bekleyin diyor. Bir dakika arkadaşlar, ben borsaya bir gireyim, tekrardan geliyorum. Evet arkadaşlar, borsaya girdim. Bakın burada ben K C'mi tamamladım. Siz de tamamlayacaksınız. Burada arkadaşlar hesap ayarları kısmı var. Buraya tıkladıktan sonra bakın kullanıcı adı yazıyor. Siz bunu düzenli yapıp arkadaşlar kullanıcı adınızı değiştirebilirsiniz.
Veya değiştirmenize de gerek yok. Burada kopyala diyoruz. Burada panoya kopyalandı dedikten sonra buraya gelip arkadaşlar kullanıcı adımızı girip almak iki yüz T L'ye tıklıyoruz ve diyor ki promosyon sonuna kadar garantili ödüller bekleyin. Yani kampanya bitene kadar ödülleriniz, e, bittikten sonra ödülleriniz yatacaktır hesaplarınıza diyor. Arkadaşlar burada da bakın şöyle, e, şu kısma bastığın zaman şuradaki bloğa, e, bloğa bağlantımız burada diyor. Buraya tıkladığınız zaman da arkadaşlar burada bakın hepsi yazıyor. WhiteBit'e kaydolun veya zaten bir, e, kullanıcıysanız oturum açın diyor. Yani eski kullanıcılar da yararlanabiliyor. Ödülünüzü almak için kimlik doğrulaması yani K Y C sürecini tamamlayın. Tamamlıyorsunuz ve arkadaşlar ödülünüzü alıyorsunuz. Burada ödülleri vermiş zaten. Diyor ki bakın burada şurayı dikkatli okuyalım arkadaşlar. Evet. E, WhiteBit borsasının ana bakiyelerine bakın kazanan para ödülleri WhiteBit borsasındaki ana bakiyelerine yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar aktarılacaktır. Yani maksimum yirmi sekiz Temmuz'a kadar arkadaşlar hesabınızda olacak para. Haberiniz olsun. Ee, ama burada on dokuz Temmuz görmüştüm ben. Demek ki onu güncellemiş olabilirler arkadaşlar. Evet bakın burada temel, e, alınarak on dokuz Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde belirlenecektir. Evet burada arkadaşlar açıklayacaklarmış on dokuz Temmuz'da. E, yani on dokuz Temmuz ile yirmi sekiz Temmuz arasında kesinlikle, e, para WhiteBit borsasında, e, bu kısma gelecek arkadaşlar. Bakın bakiyeler toplam yazıyor. Buradaki kısma gelecek. U S T yazıyor bakın. Burada yazar büyük ihtimalle. E, artık ne kadar kazandıysanız. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bunu kesinlikle yapmayı unutmayın. E, bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. E, daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız borsalarla ilgili lütfen aşağıda, e, yorumlar kısmına yorum yazmayı unutmayın. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Onun dışında arkadaşlar Telegram kanalıma ve grubuma da gelmeyi unutmayın. Kesinlikle orada da artık aktif bir şekilde paylaşımlar yapıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.